İnsanları kırmaktan hala çok çekiniyorum.
Çok çekiniyorum, çok korkarım. Çok korkarım. Çünkü ben bu topraklardaki herkes gibi zor bir çocukluk geçirdim. Hepimiz zor çocukluk geçirdik. Kimsenin zorluğu kimseden üstün değil. Herkesin savunması aynı. Yaralıydım, kırıktım, travmatiktim. Sen bana şunu yapmıştın filan. Bunlar bir insanı üzmek için bahane değil. Senin acıların, senin geçmişin, senin şuyun, senin buyun. Bana ne? Bana ne? Sen kendini en barışçıl ve en birlikte yaşanabilir arkadaş olarak terbiye etmelisin. Hiçbir şeyin bahanesi yok. Hep yarası olmayan, mutlu bir ailede yetişmiş, bunun konforunu yaşayan, bunun ama vicdani ve ruhani, vicdani, akıl olarak bunun konforunu yaşayan bir insan olmalıyım diye düşündüm ve bu yüzden de kendimi terbiye etmeye çalıştım. Çünkü genelde insanlığa karşı işlenmiş bütün suçlarda hakikaten ben onlardan biri olmak istemedim. Ben bir psikolojik konfor ve huzur içinde doğmuş bir çocuk gibi davranmak istedim ve hala da buna çabalıyorum.